Ha biz bunlara bak okuyoruz. Okuyoruz, anlatmaya aciziz. Okumaya da aciziz. Bugün liseli, üniversiteli gençlerin çoğu ilahiyat da okusa bunlar okumuyor. Önüne koymuşlar bir sınav cenderesi. Ha bu sınavı geçersen tamam kazandın, sınav, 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 sınav. Ne oluyoruz be? Bakıyorsun bize de geliyorlar. Lan bizi de kullanıyor bunlar ha. Tabii. E hoş geldin kardeş. İlahiyat oku yani ehli sünnet itikatı üzere ona bir fayda olacağız ya şimdi. Hocam benim çok acil sınavı geçmem lazım. Bana şu sorularda yardımcı olur musun? E biz şey miyiz? Soru bankası mıyız abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel adam akıllı otur. Bir kitabı baştan sona bitir. Verelim icazetini git kardeşim. Ama şimdi sen okumadan sadece soru cevap böyle bir şey mümkün müdür? Ben ne yapıyorum? İlgilenmiyorum tabii ki de. İlgilenmem. Neden? Çünkü bakın iş bilmeyen adamı iş başına koymak da o işe de zulümdür. O işin altında efendim emek verenlere de zulümdür. Anladınız mı? Bir adam ne diyor? İlmi, ilmi ehil olmayana öğretmek ilme zulümdür. Tabii. Sen de öyle olacaksın. Mesela mobilya ustasın, demir ustasın. Baktın bu adama bu mesleği öğretmek zulümse o adamı yetiştirmeyeceksin. Anladın mı? Kimi yetiştireceksin? Liyakatli olacak. Adam gibi adam yetiştireceksin. on tane, yirmi tane, yüz tane yetiştirme. Bir tane yetiştir ama sağlam yetiştir. Bizim de niyetimiz öyledir. Bir tane hoca, bir tane alim yetiştirelim. Belki ömrümüz boyunca. Bir alim yetiştirsek bize yeter Allah'ın izniyle. Ama adam gibi bir alim olacak. Rabbim nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.